Diyor. Chat'in şansını açıyorum ilk onlumuzu.
Japonya bağlan.
Ondan sonra Mustafa Çelik sen dediğini yapalım ama VPN olmadan kanka.
Geldi. Geldi.
Giriyoruz.
VPN de sakat ya.
Geldi.
Ben açmaya korkuyorum abi, yemin ediyorum.
Fazla dile getirmeyin.
Geldi.
4 5.
Geldi. Geldi. Yayını alsana. Geldi. Gel nokta edi.
Kanka
Geldi.
Ulan ben nasıl Raul'u çıkaramadım?
herkes yayın almıyorum ya maalesef.
Geldi. Gelmedi. Geldi. Yayını alsana.
Evet chat hazırlan geliyor chat.
Gelmedi.
Geldi bak iyi izle.
Geldi.
İyi izle bak geldi.
Yay yayını alsana.
Geldi abi.
Geldi. AHM7
Abi geldi ya.
Bana mı lan? Bana geldi.
Aha.
Gelsin.
Harbiden geldi lan.
Heh, geldi.
AHM7
İşte.
Maren gel Maren.
Gül gönderdi 4x.
Geldi geldi, haberim var.
İşte abi. Benim taktik
Neymar.
AHM7
nasıl da işe yarıyor.
Abi benim tahminim Neymar.
Gül gönderdi 4x.
Neymar mı?
Bence Neymar.
Bence
AHM7
Bakın.
Maldini.
Gül
Bakın
İnşallah
gönderdi 4x.
geliyor.
inşallah Raul'dur. İnşallah.